Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir pasta tarifiyle karşınızdayım. Pastamızda 5 yumurta kullanıyoruz. Buzdolabında ya da dışarıda olması fark etmiyor. Bunların sarısını ve beyazını farklı kaplara ayırıyoruz. Ayrı kaba aldığımız yumurtanın beyazlarını iyice köpük köpük katı bir hale gelene kadar ve beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurtaların sarılarının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı süt, yine dolapta ya da dışarıda olabilir, 1 su bardağı toz şeker ekleyip bir blender yardımıyla iyice çırpıyoruz. Niye blender kullanıyorum? Bunu her tarifimde söylüyorum. Çünkü daha çok kabarmasını sağlıyor ve daha hızlı olmasını sağlıyor. Yani çırpıcıyla 5 dakika çırpmanıza gerek yok. Blenderla 1 dakika çırpsanız yeterli olacaktır. Sıvı malzemeleri blenderla iyice çırptıktan sonra içerisine 2 su bardağı un, 2 paket hamur kabartma tozu ve 1 paket de şekerli vanilini eliyoruz. Ve bu aşamadan sonrasını artık bir tahta kaşık yardımıyla karıştırarak hallediyoruz. Katı köpük haline gelen yumurtaların beyazlarını yavaş yavaş bu karışımın içerisine yediriyoruz. Hepsini bir defada eklemeyelim. Kaşık kaşık ekleyip yavaş yavaş karıştıralım aşağıdan yukarıya doğru. Homojen bir karışım elde ettikten sonra artık karışımımızı pandispanyayı yapacağımız kek kalıbının içerisine alabiliriz. Ben bir döküm tencere kullanıyorum yuvarlak şekilde. İçerisine de yağlı kağıt serdim ve bunu önceden 180 dereceye ısıtılmış fırına gönderiyorum. Pastanın arasında kullanmak için ev yapımı krema yapıyorum. Bunun da linkini açıklamada ekleyeceğim. Pastanın üzerini süslemek için kakaolu krem şanti kullanıyorum. Bir su bardağı dolaptan çıkarttığım sütü karıştırma kabının içerisine ekledim ve bir paket krem şanti içerisine ekleyip bir çırpıcı yardımıyla katılaşana kadar çırpıyorum. Daha sonrasında ise dolaba kaldırıyorum. Kekimiz 40 dakika sonra pişti. Bu şekilde gözüküyor. Fırından çıkartıp bir süre soğumasını bekledikten sonra ortadan ikiye kesiyorum. Arasına ise krem şantiyi, daha doğrusu elle hazırladığım, evde hazırladığım kremayı, linkini aşağıya bıraktığım kremayı içerisine sürüyorum bir kat olarak ve içerisine muz ekliyorum. Muz meyvesini kullandım. Siz istediğiniz meyveyi de kullanabilirsiniz. İsterseniz çilek, isterseniz kivi gibi meyveleri kullanabilirsiniz. Kremanın kalanını da üzerine yaydıktan sonra bir sonraki katını ekledim pastanın üzerine. Bunun üstüne ise daha önceden hazırladığım krem şanti ile süslüyorum. Üstüne de A101'den aldığım pasta süslerini ekledim. Bu şekilde renkli renkli pembe, mavi, krem renkli gibi top top süsler vardı. Bunlarla süsledim ve çok güzel gözüktüğünü düşünüyorum ben. Eşimin doğum günü olduğu için pasta dikmek yerine kenarlarına birer mum ekledim. Üstünü bozmak istemedim ve artık servis edebilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Pastanın iç kısmı da bu şekilde gözüküyor. Ve keki inanılmaz derecede puf puf oldu. Bunun sebebi de katı ve sıvı malzemeleri ayrı ayrı karıştırıyor olmamdan kaynaklı. Yapanlar yorumlara sonuçlarını yazsın lütfen. Bekliyorum. Yapanlara ayrıca şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.